Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz da bir şey görünmüyor. Ekran görünmüyor. Kapatıyorum. Şu anda çok karanlık bir yerdeyim arkadaşlar. Ama sırf sizin için video çekiyorum. Arkadaşlar. Bir tek cam açık cam. Camdan ışık geliyor o kadar. Camı kapatsak şey olacak. Karanlık olacak. Karanlık. Neyse. Ben şimdi şuradan bir şey yapacağım. Arkadaşlar modları falan açacağım. Siz de o zamana kadar beğenip like atmayı unutmayın. Ama videoyu durduracağım çünkü çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar. Tamam. Tamamladım. Oyuna şimdi başlıyoruz. Sizden bir isteğim var arkadaşlar. Sadece bir istek. Yani iki tane istek diyebiliriz. Son sadece iki istek. Hatta üç olsun ya. Allah'ın hakkı üçtür arkadaşlar. Her şeyi üç tane yaparım. İçeriki yere üç tane atarım. Taş kağıtta makasta da üçte bitiririm. Yani üç sayısını çok seven bir insanım ben. Arkadaşlar üç bir like, iki abone butonu ve üç de bir yorum atın. Herhangi bir yorum. Sadece bir şey, bir harf de atın. Ne atarsanız atın, ben benim için kârdır arkadaşlar. Arkadaşlar önceden sadece arkadaşlarım izliyordu. Şimdi siz de başkaları da yabancı kişiler de izlemeye başlamış. Adlarını bilmediğim için öyle diyorum. Yani buradan kızan varsa kusura bakmayın arkadaşlar. İsimlerinizi bilmiyorum çünkü. Garip, yani başkaları da bakmaya başlamış artık. Arkadaşlar yedi aboneyiz. Daha yükseltebilir misiniz yani? on abone olmamız lazım arkadaşlar. on. Bir geçidemden çıkalım. Size arkadaşlar her şeyi teker teker göstereceğim. Siz beni biliyorsunuz. Bende bir kamufledor diye bir şey var. Bakın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
Bakın burada. Bunu, bunu hileyle yaptım. Arkadaşlar gizli yerimi de hileyle. Elmaları da hileyle. Kısacası ben her türlü hileyle yaptım ama hileyle yapmak ile bir şey olmaz ki arkadaşlar. Yapabilirsiniz hileyle yani. Hileyle yapınca sanki hesabınız siliniyor. Sanki kötü bir şey oluyor arkadaşlar. Ha ben şu demirleri kıracaktım doğru ya. Buraya da küçük bir ev yaptım kendime arkadaşlar. Bu kazmaya servet basacağım arkadaşlar. Onu da hileyle yapmak zorunda kalırım. Bir tane şans bloğu bulsam yeter. Çünkü onu da şey yapmıştım. Belki şans bloğundan çıkar arkadaşlar. Sizin yanınızda bile bile hile yapmak da istemiyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sırf sizin için hile yapmayacağım. Yani bu sefer yani. Normalde hile falan yaparım da ben. Durun. Şeyden var mı? Yok, şey ısıtmam lazım, tamam. Tamam, ısıtırım, ısıtırım, sıkıntı değil, ısıtırım. Ya da burada hiç belli oluyor. Bu arada arkadaşlar şurada bir şalter var. Bu şalteri buraya koyacaksınız. Buradan çıkacaksınız böyle acil çıkış. Arkadaşlar sence gerçek acil çıkış nerede? Yorumlarda yazar mısınız? Sahte bu. Asıl değil. Ya siz de yorumlarda yazmayın. Siz yorulmayın. Koyun meşe kapısından yaptım. Ee, ben buraya bak onu nasıl koyacağım? Bak ya da böyle geleyim ben. Buradan böyle çıkayım. Arkadaşlar. Bakın bu da çam kapısı. Çam kapısı. Gördüğünüz gibi tam da çam. Çam da yeşil olmaz mı arkadaşlar? Aha ananı. Gel lan buraya. Seni döveceğim oğlum. Seni döveceğim. Sen kimsin? Şapkalı ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Öl öldü mü? Nereye gitti lan? Gelin buraya. Şapkalı ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Şapkalı ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Şapkalı ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Şapkalı ailesi ölmez. Yedi kişilik şapkalı ailesine siz de katılın arkadaşlar. Hadi.
Aa, şurada lava var. La zombi sesleri geliyor. Yatağa şimdi. Şu anda evim kupkuru arkadaşlar. Hiçbir şeyim filan da yok. Aa, öldürmüşüm onu. Altı tane kemik tozumuz var. Bir şey de yapamıyorum arkadaşlar. Bir şeyim de yok. Lan iki tane mi ya? Bir tane daha olsa ok yapabiliyordum ya.
Oğlum geleyim oğlum aşağı.
Bu arada orada bir ok kalmıştı. Neyse. Arkadaşlar. Ben çıkacağım dışarıya. Neden mi? Benim çünkü tek korkum Allah'tır. Başka bir şeyden korkmam. Savaşırım. Gel. Gel, neredesin? Heh, neredesin? Göster. Çık ortaya çık. Bu arada arkadaşlar ekipmanım bulunca yer altında, yani suda sava- sudakilerle savaşacağım. Su zombileriyle. Bakın suyun içinde de zombiler var. Onlar da su zombileri. Sırf sizin için arkadaşlar. Bir, yok, bir şey yokmuş lan. Ne oldu? Ya tabii ki de benden korktular. Benim evime girip bana saldıracaklar ya. Oyun başlayana kadar. Arkadaşlar. Ah ah altta. Altta. Madenimde arkadaşlar, madende. Vay yaktım seni ya. Lan yaktım lan seni. Lan yaktım lan ben seni. Madenimde ne arıyorsun lan sen? Aha gel. Şapkalı ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. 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 Oh. Ay. Arkadaşlar öldürdük onu da. Evet arkadaşlar. Evet çıkalım. Şimdi şuradan.
Burada bekleyecek miyiz illa? Arkadaşlar illa bekleyeceğiz herhalde. Savaşayım bari. Ya bana örümcek lazım. Çok örüm, bana örümcek çok lazım. Arkadaşlar örümcek bana <laughs> lan bana gelmedi Creeper ya. Ne biçim bir Creeper. Şuradan asır gemiye giriş yapalım buraya bir yere. Tamam. Sahte gizli. Sahte kaçış. Kaçış yeri. Aa, aa, kapı, kapı, kapı. Ben de şuradan girelim. Evet arkadaşlar şimdi şunu yerine koyalım. Şalteri de koyalım. Şimdi şalteri koyduk değil mi? Çalışıyor. Şurada tüh. Ödümü patlattım be. Madende de doğabiliyorlar çünkü hani gizli yerimde de doğabiliyorlar çünkü arkadaşlar şu gizli yerimin buraya bir tane daha gizli ev yaptım. Arkadaşlar buradan fıçıyı açabiliyorsunuz. Keşke bana konuşaymışım. Bakın böyle geliyorsunuz. Buradan direkt açabiliyorsunuz fıçıyı. Arkadaşlar burayı biraz meşalelendireceğim. Meşale koyacağım. Bildiğiniz. Tamam. Arkadaşlar geceyi burada geçireceğim maalesef. Tövbe estağfurullah ya. Bir tane yatak yapmam lazım kendime arkadaşlar. Da. Hiç yönüm yok. Ha, ne yapsam ne yapsam. Ya bir şey de yapamam ya. Ya buradan çıkıp çıkacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde.
Küş. Küş yağmur. Küş ve fırtına. Böyle bir fırtına da olmaz değil mi arkadaşlar? Daha ben burayı dizayn etmedim. Evet. Şimdi bu çalışma masasını buraya. Bunu bir fırın yapacağım. Aa, hiç taşım yok. Evet arkadaşlar, çok üzücü. Hiçbir taşım bile yok. Aa, dışarıda kalmamış mıydım? Benim fırınlarım. Ay. Arkadaşlar ben bekleyeceğim. Sizi de yormak istemiyorum. O ya, videoyu durduruyorum ve sabah olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar. Çok bekledim ya. Ben bayılacağım ya. Ay arkadaşlar. Çok yoruldum arkadaşlar ya. Bekle bekle be. Sırf sizin için bekledim ya. Arkadaşlar benim tutuldu ya. Oynamıyorum ben bu oyunu. Ne biçim bir oyun bu? Bakalım. Tam bu zümrüt karşılığında veriyor her şeyi. Biri bu ellerindeki. Dışarıda ben fırın yapmıştım ya. Yapmıştım diye hatırlıyorum. Bir yerde. Nerede orası? Ya da şuradan bir maden yapayım. Hadi neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda kazarım zaten. Ba ba boya bol bir süremiz var zaten. İstediğim sonraki videoda sabredin arkadaşlar. Yani sabreder sonraki videoya kadar. O sonraki videoda size yapacağım arkadaşlar. Hatta biraz farklı bir sandıklar da yapacağım size. Hiç fark edilmeyen. Hadi hoşça kalın, sağlıklı kalın ve bay bay.